Evet arkadaşlar, tekrardan günaydın. Bugün sizinle size Gmail adreslerinizden yolladığım ödevinizi kontrol edeceğim. Tek tek yanlışlarınıza bakacağız ve denemeyi çözeceğiz gençler. Şimdi ilk olarak denemenin genel bir cevap anahtarını vermek istiyorum. Yani sırayla gidelim. Birinci soruyu yanlış yapan arkadaşınız var mı gençler? Birinci soruyu. Herhangi bir konuda kişisel görüş ve düşüncelerin diye başlıyor. Yok, güzel. İkinci soruyu yanlış yapan arkadaşınız var mı? Halıcılık ve tekstil ile ilgili soru, dokumacılıkla ilgili soru. Güzel. Üçüncü soruyu fiilimsi sorusunu anlamayan arkadaşınız var mı? Üçüncü sorunun cevabı Adana bu arada. Tamam. O zaman dörde bakıyoruz. Dördüncü soruda yapamadığınız. Dördüncü sorunun cevabı da Bursa. Peki. Beşe bakıyoruz. Siz söyleyin o zaman hangi soruları yanlış yaptınız? Beşinci sorunun cevabı Adana. Altı Denizli. Evet, hangi soruları yanlış yaptınız?
Ben 5'i yanlış yaptım hocam.
Beşi yanlış yaptın. Hemen bakıyorum Kemal'cim. Şimdi beşinci soru. Kemal sen ne yaptın? Beşinci sorunun cevabını ne yaptın sen?
Bursa yaptım.
Bursa yaptın. Tamam. Aşağıdakilerden hangisi bu sözleri söyleyen kişiyle ilgili ulaşılabilecek yargılardan biri değildir? Ben okumadan yazamam. Yazmaktan çok okumaya zamanımı ayırırım. Son 3 ayda 2 tane hikaye yazabildim. Fakat kaba bir hesapla söylüyorum, 10.000 sayfadan fazla roman okudum. Bu halimden şikayetçi değilim. Okumak, okuduklarımı tekrar tekrar düşünerek bir düş aleminde gezinmek benim için hayatı tekrar tekrar keşfetmenin en anlamlı yolu. Arkadaşlar, bu metni yazan Nihat Kopuz'un ifade ettiği şey şu. Yani ben yazmaktan çok bir edebi eseri okumayı tercih ediyorum. Çünkü edebi eser okudukça hayatı keşfediyorum ve bu hayat içerisinde hayallere dalıyorum. Bunu söylemeye çalışmış. Şimdi aşağıdakilerden hangisi bu sözleri söyleyen kişiyle ilgili ulaşılabilecek yargılardan değildir diyor. Bakalım, durumundan rahatsız olsa da sabretmektedir. Şimdi bir kere şöyle bir şey var. Durumundan rahatsız olsa da Sabretmektedir. Kemal'cim, burada hiçbir şekilde yazarın sabrettiğini söylememiş ki. Yani bu zaten düzenli bir şekilde devam ediyor okuması. Yani hiçbir şekilde sabırla ilgili bir kavram yok. Ama Bursa'da hayatı farklı yollarla yeniden keşfetmektedir. Bak zaten paragrafın son kısmında diyor ki hayatı tekrar tekrar keşfetmektedir. Yani keşfetmenin en anlamlı yolunun okumak olduğunu düşünüyor. Anlaştık mı? O yüzden biz Bursa'ya ulaşabiliriz ama sabretmekle ilgili kesinlikle hiçbir şey yok. Tamam mı?
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Tamam canım, tamam. Evet, 5. sorunun cevabı arkadaşlar, tekrar söylüyorum, Adana. 6'yı yanlış yapan var mı? 6. sorunun cevabı Denizli. 7. soru. Evet, 7. sorunun cevabı Denizli. 8. soru isim fiil sorusu. Cevabı Ceyhan. 9. soruda problem var mı? Ceyhan. 10 Ceyhan, virgülle ilgili soruyu herkes doğru yaptı mı? Peki. 11. sorunun cevabı Adana, anlatım yöntemleri, anlatım biçimleriyle ilgili soru. 12. sorunun cevabı Ceyhan. Evet, hangi soruyu yanlış yaptınız? Başka var mı gençler denemede yanlış yaptığınız soru? Evet, söyleyebilirsiniz. Geçiyorum şu şekilde. Tamam, peki. Yok. Evet, o zaman denemeyi kontrol ettiğimize göre şimdi fiilimsilerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber fiilimsi testimiz var. Tek tek onu çözeceğiz. Şimdi birinci soru için Selin'cim mikrofonunu açar mısın? Beraber çözelim. Arkadaşlar birinci soruda ma ekinin işlevi hangisinde farklıdır diyor. Selin, ma hangi işlevlerde karşımıza çıkabilir? Fiilim
Fiilimsi ve olumsuzluk.
olumsuzluk eki diyorsun değil mi Selin? Evet. Peki sormak istiyorum.
Evet.
Adana'da bir süre tekerlekli sandalyeye alışmaya çalıştı. Burada fiilimsi mi olumsuzluk mu? Fiilimsi, doğru.
Fiilimsi.
Kesilmiş odunları odunluğa atmaya başladım. Burada fiilimsi, atmaya sözcüğü burada da fiilimsi.
Burada da fiilimsi.
Evet. Masaya oturup yazmaya başladım. Burada Fiilimsi. Danışmanın verdiği ziyaretçi kartını yakama iğneledim derken burada ne olarak kullanılmış sence?
Burada da fiilimsi olarak kullanılmış.
Danışmanın. Ne olmuş?
Burada olmuş. Yani danışmayla birleşip bir sözcük olmuş.
Yani kalıcı isim olmuş değil mi? Biz buna kalıcı isim diyorduk. Aynen öyle.
Evet.
Sağ ol, teşekkür ederim Selin'cim. Şimdi arkadaşlar danışma kelimesi bir kişiye yardım etmek anlamında kullanılırsa kalıcı isim olmaz. Mesela Tülay Hoca'ya deneme hakkında birkaç şey danışmak dersen orada fiilimsi görevindedir. Ama danışma kelimesini sekreter anlamında kullanırsam kalıcı isimdir. Evet gençler, birinci sorunun cevabı Denizli. İkinci soruya bakıyoruz. Selin'cim, ikinci soru Kemal'le beraber çözelim bu soruyu da. Hangisinde mame eklerinden hangisinin görevi farklıdır şeklinde sorumuz var. Kemal,
Evet.
bu sorunun cevabını şimdi hangi açıdan incelemen gerekir? Yani ya olumsuzluk olacak ya da ne olacak?
Fiilimsi.
Fiilimsi olacak. Peki konuşmayın derken nedir buradaki ma'nın görevi?
Bu olumsuzluk değil mi hocam?
Olumsuzluk. Okumadı derken
Olumsuzluk.
olumsuzluk. Dinlemedi dediğimde
Olumsuzluk.
gelmeyi derken
Fiilimsi.
fiilimsi arkadaşlar.
Gelden gelme.
Aynen öyle. M eki orada fiilimsi. Teşekkür ediyorum Kemal. Arkadaşlar ikinci sorunun cevabı Denizli. Adana'da, Bursa'da, Ceyhan'da olumsuzluk eki, Denizli'de fiilimsi. Anlamayan arkadaşınız varsa lütfen sorsun iki soruyu. Evet, üçüncü soruda ise Mehmet'le beraber çözüyoruz. Şimdi üçüncü soruya baktığımızda, Kemal'cim mikrofonu kapatabilirsin. Üçüncü soruda bu soru benzerinde biz bu testte çok fazla karşımıza gelecek.
Tamam.
O yüzden dikkat edelim. Şimdi Mehmet burada diyor ki yukarıdaki sözlerin türleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Yalnız yaşayan. Burada yaşayan kelimesinde fiilimsi mi, fiil mi? Ne diyeceksin? Evet, tamam, Aybala'ya soralım. Mikrofonda herhalde bir sıkıntı var Mehmet'in. Aybala'cığım, yaşayan sözcüğünde yaşayan kelimesi fiilimsi mi, fiil mi? Fiilimsi.
Fiilimsi.
Hangi çeşit fiilimsi Aybala? Sıfat fiil.
Sıfat fiil.
Güzel. Oradaki an eki arkadaşlar sıfat fiil. Peki sıkıntılıdır derken?
İsim.
İsim.
Hatta dikkat ederseniz arkadaşlar dır ek fiil eki isme gelerek ismi yüklem yapmış. O yüzden sıkıntılıdır sözcüğü isim. Peki Ayvalacığım, anlar sözcüğü fiil. Bana onu ekine köküne ayırır mısın?
Hı.
Anlar kelimesinin en küçük parçası nedir?
Anla.
Anlamak fiil kökü. Peki oradaki R ekinin görevine ne diyeceksin?
Geniş zaman değil mi?
Geniş zaman kip eki.
Evet.
Evet Aybala, bu zaten bir basit çekimli eylem. Ama hocam şahıs eki yok burada diyebilirsiniz. O anlar. Aslında burada gizli olarak şahıs eki de var. Aybala'ya da teşekkür ediyoruz. Dördüncü sorumuzu ise arkadaşlar Melis'le beraber çözeceğiz. Evet Melis, şimdi aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır? Sen önce arkadaşlarına şunu söyler misin? Türkçe'de fiilimsi kaça ayrılıyor?
3.
3. Say bunları bakalım.
Zarf, zarf, sıfat, isim.
Zarf, sıfat, isim. Sıfat fiilin diğer adı neydi Melis?
Ortaç mıydı? Hayır. Öyle mi?
Ortaç fiil.
Evet.
Yok, doğru söyledin. Hatta demiştik ya sıfat fiil Serdar Ortaç'tan aklınıza gelsin.
Tamam. Karıştırdım ben.
Tamam.
Hı hı.
Peki zarf fiilin diğer adı neydi Selin'ciğim?
Melis.
Ay pardon Melis. <laughs> Melis, zarf fiilin diğer adı neydi? Hı.
Hatırlamıyorum onu.
Söylüyorum ben sana. Bağ fiil ya da ulaç fiil. Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam. Peki o zaman dördüncü soruda Adana'ya baktığında Adana'da fiilimsi var mı sence?
Evet.
Hangi sözcükte ve fiilimsinin çeşidi nedir?
Görünce. Görünce zarf.
Görünce. Tamam, görünce zarf, süpersin Selin. Peki bir şey Melis'ciğim, pardon canım benim.
Melis.
Mahallenin girişi derken oradaki giriş kelimesi kalıcılaşmış mı yoksa fiilimsi mi Melis?
Kalıcı.
Kalıcılaşmış. Arkadaşlar biz giriş kelimesini tabela, levha anlamında kullanırsak kalıcılaşmış olduğunu söylemiştik. Çok güzel. Peki Melis, Bursa'da fiilimsi nerede var?
Yok.
Bursa'da fiilimsi yok. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız Bursa.
Evet.
Çok teşekkürler Melis. Arkadaşlar meydan kelimesinde zaten fiilimsi aranmaz. Çünkü meydan isim.
Asırlık kelimesinde fiilimsi aranmaz isim. Çınar, yıldırım kelimesinde fiilimsi aranmaz isim. Ama düşmüş dediğimizde bazı arkadaşlarınız buradaki müş ekine sıfat fiil diyor. Ama bu sıfat fiil değil. Çünkü bu temel bir yargı olduğu için bu duyulan geçmiş zaman kip eki diyoruz. Evet, beşinci soru. Şimdi beşinci soruyu ben çözeceğim. Çünkü burada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Bakın, fiilimsi soruları içerisinde bir adlaşmış sıfat ile ilgili sorulara, bir de isim tamlaması şeklindeki sorulara dikkat edeceksiniz. Hatırlarsanız bir önceki denemede, çözdüğümüz denemede adlaşmış sıfat fiili sormuştu. Ona da geleceğiz. Onunla ilgili de sorumuz var. Ama şu anda isim tamlamasındayız. Bakın arkadaşlar, isim tamlaması 6. sınıfın konusu. Peki nedir hocam isim tamlaması? Bizim isim tamlaması için iki tane eke ihtiyacımız var. Bunlardan ilk ek tamlayan. Tekrar söylüyorum, tamlayan. Bunlardan ikinci ek ise arkadaşlar tamlanan. Yani iki tane isme ihtiyacım var en az. İlk gelen ek tamlayan, ikinci gelen ek ise tamlanan. Bakın arkadaşlar, bir isim hem tamlayan hem de tamlanan ekini almışsa belirtili isim tamlaması. Tamlayanı yoksa, sadece tamlananı varsa buna da belirtisiz isim tamlaması diyoruz. Mesela evin direği dediğim zaman evin direği belirtili isim tamlaması. Ama ev bacası dersem belirtisiz isim tamlaması. Peki hocam ben tamlama eklerini unuttum. Bir kere tamlama ekleri çekim ekidir. İsme gelen çekim ekleridir. Tamlayan eklerimiz nın, ın, ım. Tabii dört farklı şekli. Tamlanan eklerimiz ise ı ve s arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bize hep okullarda kapının kolu örneği verilir. Kapının kolu, oradaki nın tamlayandır, sı da tamlanandır. Zaten aynı zamanda tamlanan dediğim şey iyelik ekiyle aynı şeydir. Bakın kapının kolu, kapıya ait. Zaten iyelik eki de aitlik ekiydi. O zaman biz neyi öğrendik? Tamlanan ile iyelik aynı şey. Farklı şeyler gibi lütfen düşünmeyin arkadaşlar. Çok önemli.
Evet, şimdi Ahsen'cim bir soru sormak istiyorum sana. Diyor ki soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil bir isim tamlaması içinde kullanılmıştır? Şimdi Ahsen, biz isim tamlamasını öğrendik. Tamlayan, tamlanan. Sence Adana'da isim tamlaması var mı? Bana söyler misin?
Bakıyorum.
Tamam canım, bak bakalım.
Yok.
Yok mu diyorsun Adana'da? Ahsen bak, dedesinin tavukları gördün mü?
Evet.
Şimdi sen bana şunu söyle. Dedesinin derken bunun en küçük parçası nedir?
Dede.
Dede. Onun dedesi iyelik değil mi Ahsen buradakisi?
Evet.
Evet. Ben az önce nin ekinin de tamlayan olduğunu söylemiştim. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. O zaman dedesinin tavukları isim tamlaması mı Ahsen?
Evet.
Evet. Peki sence belirtili isim tamlaması mı, belirtisiz isim tamlaması mı?
Belirtisiz.
Ama bak, tamlayan ekini de almış Ahsen.
Tam
Tamlanan, belirtili değil mi? Tamam. Peki Ahsen'cim sence tamlayanın içinde isim fiil eki var mı? Ma, ışmak.
Ma, yok.
Dede yok. Süpersin. Tavuklarını kelimesinde var mı?
Evet. Yok.
Yok. Çok güzel. Tamam Ahsen. Teşekkür ediyorum. Mikrofonda sanırım azıcık sıkıntı var. Şimdi arkadaşlar bakın. Dedesinin tavukları. Bu bir belirtili isim tamlaması. Ama içinde Ahsen'in de dediği gibi fiilimsi yok. Tamam, o yüzden Adana olmaz. Çünkü fiilimsi istiyor benden. Hocam yaz tatili kelimesi de bir isim tamlaması değil mi? Evet. Yaz tatili. Tamlayan yok, tamlanan var. Bakın şuradaki i eki tamlanan eki. Peki Mehmet. Mehmet buradaysa cevap versin. Onun için kitap okumak büyük bir zevkti. Sence burada isim tamlaması var mı? Sanırım Mehmet derste yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar Bursa seçeneğinde isim tamlaması yok. Sıfat tamlaması var. Bakın nasıl zevk? Büyük zevk. Yani her sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması var demiştik. Batuhan'cığım, şimdi Ceyhan'a baktığımızda her sabah yaptığı yürüyüşlerle güne zinde başlıyordu. Şimdi Batuhan, sence Ceyhan'da isim tamlaması var mı yok mu?
Yok.
Yok. Çok güzel. Peki isim fiil ekini alan sözcük var mı Batuhan?
Yürüyüş.
Yürüyüş. Süpersin. Peki Denizli'de isim tamlaması var mı? Bak bakalım.
Okuma sevdası.
Peki belirtili isim tamlaması mı, belirtisiz isim tamlaması mı?
Belirtisiz.
Çok güzel. Arkadaşlar Batuhan neden belirtisiz dedi? Çünkü tamlayan yok, tamlanan var. Bakın buradaki sığ tamlanan. O zaman cevap ne olacak Batuhan'cığım? Bakın isim ve arkadaşlar isim tamlamasının tamlayanında bakın şuraya gösteriyorum.
D.
Ma isim fiil eki, o yüzden de. Çok teşekkür ediyorum Batuhan. Sağ ol. Şimdi soruyu tekrarlıyorum. Beşinci soruda Adana'da dedesinin tavukları isim tamlaması. Ama isim tamlamasının içinde fiilimsi olmadığı için eledim. Bursa'da fiilimsi var ama isim tamlaması yok. Ceyhan'da fiilimsiler var ama isim tamlaması yok. Denizli'de okuma sevdası belirtisiz isim tamlamasıdır. Ayrıca içinde fiilimsi var. Soruyu anlamayan varsa lütfen sorsun. Evet arkadaşlar, 6. sorudayız. 6. soruyu ise Zeynep İrem'le beraber çözeceğiz. Zeynep'ciğim, parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Evet Zeynep, soruyu bize oku, sonra cevapla bakalım.
Tamam. Eve girdiğinde annesinin şaşkın ve meraklı bakışları altında yatağına koştu.
Tamam.
Yorganı başına kadar çekti hıçkırıkları duyulmasın diye. Sabah midesinden gelen gurultu sesleriyle uyandı.
Yandı.
Girdiğinde hı hı. Girdiğinde derken sıfat fiil var.
Zeynep, dikkat et biraz. Girdiğinde. Girdiğinde.
Çekimli fiil mi oluyor?
Hayır hayır, çekimli.
Hayır. Ha, pardon. Dığında, dinde, doğunda, dünde zarf fiil var.
Aynen öyle, aynen öyle. Aferin arkadaşlar. Zeynep'ciğim bir dakika araya gireceğim. Lütfen Kemal, Kemal, Kemal. Buraya dikkat edin. Çünkü neden? Biz çoğu zaman dığında, diğinde, duğunda, düğünde diye bir kalıp gördüğümüzde sıfat fiil diyoruz. Özellikle bu soru çok önemli. Evet Zeynep'ciğim devam et. Süper gidiyorsun.
Sonra bakışları derken orada kalıcı ad olmuş. Yani fiilimsi.
Ama bak meraklı bakışları.
Ha, o zaman sıfat fiil.
Yani bakış Zeynep.
Evet tamam. İsim fiil of kafam karıştı.
Evet, sen birazcık heyecanlandın galiba. Olsun, hiç önemli değil. Peki duyulmasın derken
Duyulmasın diye.
Duyulmasın.
Duyulmasın. Orada yok. Aslında oradaki ma isim fiil gibi geliyor ama o zaman da olmuyor.
Bak, yorganı başına kadar çekti, hıçkırıkları duyulmasın. Oradaki ma sence olumsuzluk değil mi?
Ha, olumsuzluk evet. Yani orada fiilimsi yok.
Heh. Evet. O zaman cevap zaten Ceyhan.
Sabah midesi
Peki gelen kelimesinde hangi fiilimsi var?
gelen derken de sıfat fiil var.
Sıfat fiil. Tekrar arkadaşlarına bir sorunun üzerinden geç bakalım. Çeşitleriyle beraber.
Tamam. Eve girdiğinde derken dığında dinde zarf fiil var. Meraklı bakışları derken bakış isim fiil var.
Tamam.
Duyulmasın derken ma olumsuzluk var. Gelen derken de sıfat fiil var. Cevap C.
Evet. Peki Zeynep'ciğim, sıfat fiilin diğer adı neydi? Hani bir sanatçımızdan aklımıza gelecekti.
Hatırlamıyorum.
Onun soy ismiydi.
Serdar Ortaç. Serdar Ortaç.
Evet, Ortaç. Tamam mı Zeynep? Tamam, süpersin. Evet arkadaşlar, 7. sorudan devam ediyoruz. 7. soruyu ise Zeynep Çavdar'la beraber çözeceğiz. Zeynep'ciğim, 7. soruda altı çizili sözcüklerin özelliği hangisinde sırasıyla verilmiştir? Bakın arkadaşlar, öncelikle çekimli fiil kavramına çok dikkat edin. Çekimli fiil, fiilimsinin baş düşmanıdır. Yani bir yerde çekimli fiil varsa onu sakın fiilimsiyle karıştırmayın. Evet, Zeynep beni duyabiliyor musun? Tamam, sanırım Zeynep'in mikrofonda bir sıkıntı olabilir. O zaman arkadaşlar devam edelim. Ömerciğim burada mısın? Ömer yoksa Görkem. Görkem.
Tamam hocam. Yapayım mı?
Ha, Görkemciğim, şimdi yap bakalım. Önce oku, sonra cevapla.
Ayran testisini kapmış hocam. Sıfat fiilmiş.
Ama bir dakika Görkem. Ayran testisini kapmış.
He, çekimli fiil hocam.
Görkem dikkat et. Şimdi bu bir sıralı cümle değil mi? İki tane yüklem virgülle mi ayrılmış?
Hı hı.
Evet. Oradaki mış arkadaşlar duyulan geçmiş zaman kip ekidir.
Evet.
Görkem hiç hızlı davranma. Yavaş yavaş güzel güzel çöz. Evet, devam et.
Tamam. İçeride böyle doğru koşuyordu. Üzerinde beyaz entarisi başında al yazması.
Entari, entari ne demek? Entari
Bilmiyorum hocam.
elbise. Tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam. Devam et.
Üzerinde de al yazması vardı. Bu isim oluyor çünkü kalıcı olmuyor mu yazması?
Süpersin, süpersin. Burada yazma, annelerimizin, kadınların kullandığı başörtüsü anlamında kullanıldığı için yazma kalıcılaşmış, tamam mı? Türban olarak kullanılmış. Görkem çok güzel söyledi. Ama ben atıyorum yazı yazması dediğim zaman arkadaşlar orada fiilimsi görevindedir. Evet Görkemciğim, devam ediyorsun.
Yerdeki samanların üstünden atlaya atlaya koşuyordu. Atlaya atlaya zarf fiil yani fiilimsi. Bursa.
Evet, zarf fiil yani fiilimsi. Arkadaşlar Görkem'in dediği gibi bu sorunun cevabı Bursa. Çok teşekkürler Görkemciğim. Mikrofonu kapatabilirsin. Evet, tekrarlıyorum. Ayran testisini kapmış. Bakın bu bir yüklem. Tuzağa düşmeyin artık bu sorularda. Bu bir sıralı cümle hatta. Tabii sıralı cümle artık gelmeyecek bu sene de cümle türleri konusundaydı. Yine işinize yarayabilir çünkü çekimli fiilde en azından sıralı cümlelerin ve bağlı cümlelerin iki tane yüklemi oluşturduğunu biliyorduk arkadaşlar. Evet, 7. sorudan sonra Batuhan'la beraber 8. soruya bakıyoruz gençler. Şimdi altı çizili sözcüklerin türü sırasıyla nedir? Evet Batuhan'cığım, önce soruyu oku bakalım. Batuhan, beni duyabiliyor musun? Tamam. O zaman evet Batuhan, burada
Evet hocam.
Derste bitti zaten.
bitkiler ve çiçekler daha büyük, daha fazlaydı. Bol bol yiyecek buluyorduk. Sence burada yiyecek kelimesi nedir?
İsim.
İsim kalıcılaşmış değil mi?
Hı hı.
Evet. Peki yaptığımız derken
Yaptım. O fiilimsi.
fiilimsi tık sıfat fiil değil mi Batuhan?
Hı hı.
Tamam, süpersin. Mataraları şelalenin suyu ile doldurduk derken doldurduk sözcüğü çekimli fiil.
Çekimli fiil.
Batuhan bir dakika, bunu ekine köküne de ayıracağız. Doldurduk kelimesinin en küçük parçası
Doldurmak.
doldur, en küçük parçası
Dol. Dolu.
dol. Peki oradaki doldur, dolmaktan doldurmak değil mi?
Evet.
Dolmak fiil kökü, dolmaktan doldurmak fiilden fiil yapım eki değil mi Batuhan?
Evet.
Evet. Du görülen geçmiş zaman kip eki, K de birinci çoğul şahıs eki. Bakın arkadaşlar buradaki duka sakın sıfat fiil demeyin.
Evet.
Çünkü bu yüklem. Bu bir çekimli eylem. Evet, son sorumuzu da Muhammed'le çözüp dersi bitireceğim. Evet Muhammed, teşekkürler Batuhan'cığım. Mikrofonu kapatabilirsin. Batuhan'cığım, pardon Muhammed'cığım, yukarıdaki cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir?
Evet Muhammed.
Evet. <clears throat> Okuyayım mı hocam soruyu?
Oku, yok, okumana gerek yok aslında bu soruda. Bekliyor kelimesinde fiilimsi var mı sence?
Yok.
Yok. Peki Bursa'da fiilimsinin çeşidini söyle.
İsim fiil.
İsim fiil çok güzel. Ceyhan'da
Zarf fiil.
çağırıp, ıp, zarf fiil. Denizli'de
Sıfat fiil.
yaktığımız tık sıfat fiil. Süpersin. Arkadaşlar bekliyordaki yor zaten bizim yor diye bir fiilimsi ekimiz yok. Karışma ihtimali de yok. Yor şimdiki zaman kip ekidir. Evet 8B sınıfı sizinle bugün fiilimsi testlerinizi ve denemenizi kontrol ettik. Bol bol tekrar etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer ders görüşmek
5 dakikamızı aldınız hocam. 5 dakikamız gitti.